Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. İnternetten, YouTube'dan iş almayan tek tamir kanalı İsmail Usta'nın kanalından size merhabalar. Dükkanımızda otuz yıllık çalışan bir mekanımızda müşterimize zorla yetişiyoruz ve Allah herkese hayırlı işler, bol kazançlar versin ve artık aracımıza dönüyoruz. bir üç Euro beş Doblo üç iki bin on yedi model aracın motorunu toplamak üzere Bismillah diyoruz ve birazdan başlıyoruz. Eski parçalar, aşırı kurum yapmış pistonlar. Tel fırçada temizlemeye uğraştığım halde kurumlar var ve siboplardaki kurumları göstereyim size. Sekmanlar tamamen özelliğini yitirmiş yüksek ısıdan. Arka krank keçisini az önce çaktım arkadaşlar. Pistonlar, gömlekler lokum gibi oldu. Bu arabalarda arkadaşlar Federal Mogul, Nural piston kullanmazsanız bilin ki o araba yağ yakacak. Evet. Siboplarımız, sibop kayıtlarımız, silindir kapağımız, her şeyimiz yenilendi. Bütün malzemelerimiz, turbomuzda en ufak bir boşluk görünmedi. Turbocuya göndermeyeceğiz. Hepsi yıkandı. Asker gibi karton üzerine dizildi. Ve birazdan dediğimiz gibi motorumuzu toplamaya başlayacağız. Erling üst kapak ara conta, yağ pompa conta, Victor Reinz silindir kapak conta, Cortego sıvı conta, egzoz manifold contası. Orijinal kullanacağım bunu çünkü arkadaşlar e, bunlarda e, yanıp turbo ıslık sesi gibi ses geliyor. Takım contamın kutusunu yırttım, poşetin içine koydum. Tabii içinde her türlü envai çeşit malzemeler bulunuyor ve arkadaşlar İna zincir setimiz var, onu kullanacağız. Piyano tuşlarımız, horozlarımızda bir şey göremedik ve ya Allah Bismillah diyoruz. bir üç Multijetlerin piston pernolarının sekmanlarını atmıyorum, çekmecede bulunduruyorum arkadaşlar. Bunlar e, aks kafalarını değiştirirken bazen e, aks kafa sekmanı olarak kullanıyorum. Kapağını takmadan önce arka krangı takıyoruz arkadaşlar. Kitlemeyi çıkarıyoruz. Tam karşılamışım bakıyoruz. Ondan sonra krangın sekiz tane cıvatası, volandın sekiz tane cıvatasını sıkıyoruz. Pistonların bütün hepsi ortada aynı hizada buluşuyor ve silindir kapağını takıyoruz.
Çok ince buradaki yağ kanalına sıvı conta sadece oraya, üst kısma değil alt kısma sürüyorum. Silindir kapağını oturtturacağım. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. bir üç Multijet'te motor numarası nerede? Onu göstereceğim size. Motoru toplarken aklıma geldi. bir üç Multijet araçlarda motor numarası, aracın ön kaputunu açtığınız zaman şurada egzozu göreceksiniz. Egzoz, bu tarafta şanzıman ve krank okuyucusunun hemen altında arkadaşlar. Motor numarası hemencecik burada. Çok basit bir yerde. Yağ soğutucusu, motor yağ koyma yeri, ısıtma bujileri, egzoz manifoltu, inin aşağı doğru. Krank okuyucusunun hemen alt kısmında bir üç motorların e, motor seri numaraları, ruhsatta yazan motor seri numaraları hemen burada göreceksiniz. Altın yıldızlı parlıyor arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, dün cenazemiz vardı. Onu defnettik. Doblo'nun motorunu Hamido siz topladınız değil mi siz? Hamido. Hamidolar motoru toplamışlar. Dükkan çünkü ana baba günü. Her yerde arabamız var. Motoru toplamışlar. Detaylı video çekecektik ama Hamido nasip olmadı. Sana da çek diyemedim zaten. Yerine oturtturmuşsunuz akşamdan. Neyse toplayın, sesini duyuralım, maliyetini söyleyelim ya. Öyle değil mi? Yapacak bir şey yok Hamido. Yarıda bıraktık. Dün hiç gelmedim dükkana. Görüşeceğiz. Aracın akü kutup başları takıldı. Şimdi bunlar takılacak. Enjektörler revize edildi. Çünkü enjektörler fazla mazot püskürtebilir. Su koyduk. Motorun içini tinerle yıkadığımız için su kanallarını önce o temizleyecek. Yarım saat, bir saat çalıştıracağız. Sonra içine bu komple boşaltıp antifriz koyacağız. Motorumuz yavaş yavaş ayaklandı. Yağını koyduk mu Ahmet abi?
Evet.
Tamam. beş otuz partiküllü.
Evet.
Tamam. Dur. Bekle.
Hamido, boruların hiç boşluğunu almamışsın ki hacım ya. Bas. Dur. Bas. Dur. Bas. Dur. Kontağı kapat. Hamido. Mübarek dillerinden bir besmele çek, marşa bas. Bir daha.
Aynen abi. Yok abi.
Dur.
Şu anda
Gaza basabilir misin?
tabii her şey işte abi. Ben sana bunu aslında fiyatını öğreneceğim, sana mesaj atacağım, tamam. Sanki hava alıyor gibi bir yerden ya.
Bas.
Hı.
Hava alıyor ya. Hava aldığından.
Hava alıyor da. Öbür hortumlar.
Hamido, turbo hortumlarını takmamışsın ki abisi hiçbirini. Ondan hava alıyor işte. Hava aldığı için çalışmıyor mübarek. Çalışıyor, istop ediyor.
Vay imansızlar bak işte. Dur abi.
Dur bir dakika Hamido.
Bekle abi bekle.
Bekle. İstop et. Çalıştır. Sağa solu toplanınca daha da motorun sesi değişecek arkadaşlar. İstop et Hamido. Bas. Sağını solunu toparlamaya başla Hamido. Keşke bu motoru detaylı gösterebilseydim. Daha önce detaylı videolarımız var, ona sayalım. Değil mi Hamido? Kontrolleri yapıyoruz ki.